Herkese merhabalar. yirmi yedi Ocak Salı günü BİM'de dop dolu indirimlerle başlıyoruz. Hazırsan hem cebine hem de yüzünü güldürecek ürünleri birlikte göz atalım. İlk ürünümüz kuru elmalı hurmalı granola doksan beş T L. Çilek aromalı marshmallow Haribo'dan kırk beş T L. Tam yağlı taze ricotta peyniri altmış yedi T L elli kuruş. Domates püresi yirmi beş T L. Pekmez Tunas'tan üzüm pekmezi yüz doksan dokuz T L. Tam yağlı örgü peyniri yüz otuz dokuz T L. Tahin yüz seksen dokuz T L. Makarna çeşitleri Pastavilla'dan otuz iki T L elli kuruş. Kuru kayısı çeşitleri yüz yirmi dokuz T L. Temizleyici sirke beyaz otuz iki T L elli kuruş. Piliç çıtır parmak yüz seksen dokuz T L. Banvit'ten. Siyah zeytin yüz kırk dokuz T L. Tavada bazlama sade elli sekiz T L elli kuruş. Yağlı süt yirmi dört T L elli kuruş. Dost'tan. Granola bar çeşitleri yetmiş dokuz T L elli kuruş. Meyve pestilli çeşitleri on dokuz T L. Vişne iki yüz dokuz T L. Köri jalapeno biber altmış dört T L elli kuruş. Maş fasulyesi kara buğday kırk dokuz T L elli kuruş. Lazanya Pastavilla'dan doksan beş T L. Değirmenli çeşni çeşitleri kırk dokuz T L elli kuruş. Bulgur çeşitleri Yayla'dan otuz beş T L. Ketçap çeşitleri Tat'tan elli dört T L elli kuruş. French fries sos kırk beş T L. Karabuğday cipsi otuz dört T L elli kuruş.
Fındık kremalı gofret sekiz T L Ülker'den. Kakaolu fındık kreması yüz seksen dokuz T L. Granola kuru vişneli kakaolu parçacıklı fındıklı doksan beş T L. Islak dana hamburger seksen beş T L. Reçel çeşitleri çilek böğürtlen elli dokuz T L elli kuruş. Kuru üzüm çeşitleri on iki T L elli kuruş. Çikolatalı kaplamalı sütlü kremalı bisküvi yirmi üç T L elli kuruş. Çilekli ve sade yoğurt elli dokuz T L elli kuruş. Çiğ karışık kuru yemiş yirmi dokuz T L elli kuruş. Kore usulü köreli noodle kırk dokuz T L. Krem peynir yetmiş dokuz T L. Patito patates cipsi otuz bir T L. Laktozsuz kefir altmış yedi T L elli kuruş. Glutensiz kara buğday patlağı otuz dokuz T L. Piliç çıtır kanat yüz yetmiş dokuz T L. Banvit'ten. Chia ve kinoa tohumu elli yedi T L elli kuruş. Donuk ürün Süper Fresh milföy hamuru yüz dokuz T L. Çorba çeşitleri yüz yetmiş beş T L. Keten tohumu otuz bir T L elli kuruş. Çokokrem kremalı potibör sandviç bisküvi kırk dört T L. İkili puding çeşitleri Doktor Oetker'den otuz dokuz T L elli kuruş. Yağlı yoğurt sekten yüz otuz dokuz T L. Tavuk burger yüz doksan dokuz T L. Brownie aromalı kaplamalı gofret yirmi beş T L. Tulum peyniri yüz altmış dokuz T L. Peysan'dan. Hindi salam Pınar'dan on iki T L elli kuruş. Yerli pilavlık pirinç iki yüz yetmiş dokuz T L. Efsane. Az yağlı yoğurt doksan dokuz T L elli kuruş.
Kurutulmuş meyve çeşitleri doksan sekiz T L. Mısır çerezi çeşitleri otuz dokuz T L. Meksikan çili aromalı çeşnili kraker otuz beş T L. Çikolatalı muffin Doktor Oetker'den yetmiş dokuz T L yetmiş beş kuruş. Piliç şinitsel yüz yirmi dokuz T L. Hindistan cevizli soslu kakaolu kaplamalı kek kırk yedi T L elli kuruş. Yarım yağlı taze kaşar peynir iki yüz doksan dokuz T L. Kaymak altmış dokuz T L elli kuruş. Un elli beş T L. Çorum mantısı elli iki T L elli kuruş. Ağız yağlı süzme peynir yüz yirmi dokuz T L. Süt çeşitleri altmış yedi T L elli kuruş. Yer fıstığı ezmesi yüz yetmiş dokuz T L. Ve son ürünümüz tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri yüz altmış dokuz T L. Değerli izleyiciler, bu haftaki ürün incelemelerimiz de burada son buluyor. Bir sonraki videomuzda yine güncel fırsatlar ve kalite ürünlerle sizlerle olacağız. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.